Arkadaşlar selamun aleyküm. Çok güzel bir yerde su kuyu açılışına geldik. Fırtına Spor Cemil Tutumlu su kuyusu. Nijer %90'ı Sahara çöl içerisinde yer alan ve susuzlukla mücadele eden bir yer. Susuzlukla imtihan olunan bu arkadaşlarımıza su kuyusu açan Fırtına Spor Cemil Tutumlu'dan Cenab-ı Allah ebeden razı olsun. Kuyudan içene de içtirene de şifa olsun. Açtırmış olduğunuz Fırtına Spor Cemil Tutumlu Kuyusu hayırlı uğurlu olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerefinde buyuruyor ki insanı kabrine üç şey takip eder. Biri ailesi, diğeri malı ve bir diğeri de ameli. İkisi kabirde merhumu bırakıp geri döner. Merhumla beraber ahirete devam gidecek olan amel defteridir. Buradaki Su nasıl dolup taşıyorsa amel defteriniz de inşallah öyle dolup taşsın.

Ali! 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 Ali, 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 Ali,